Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PKX oynuyoruz. Haydi o zaman başlayalım. Evet, şimdi açılıyor. Açılsın, açılsın. Açılsın artık. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar Hello Kitty olmuş. Hadi. Çok tatlı Hello Kitty'ler. Evet, başladık. Ben de Hello Kitty giydim arkadaşlar. Burası arkadaşlar benim evim. Şu şekilde. Şimdi girelim benim evime. Evet. Burası benim evim arkadaşlar. Burada her tarafta oturacak var arkadaşlar. Burada bir oturacak var bakın. Ondan sonra şurada da bir tane var. Sonra burada da bir tane var. Bunlar da zaten oturacak şekilde. Şimdi yatak odasına gidelim. Burası benim yatak odam. Çok tatlı. Burada bir puf var. Burada da oturacak var. Puf. Burada kedimin yatağı. Burada benim oturacağım gene. Yatağım. Yatağımın yanında sehpa. İşte burada balon standı. Sonra banyo. Şu şekilde banyo yapma yeri. İşte burada lavabo falan. Şimdi çıkalım o zaman, üst kata bakalım. Üst katta neler var? Çıkıyoruz. Evet. Üst kat burası. Burada gene bir televizyon var. Alt kattakiyle aynı galiba ya da değil. Burada mutfak var. Burada da bir şey mutfağa ait. Yemek alıyorsun. Hamburger. Şimdi inelim o zaman, dışarı çıkalım. Bu arada üstüm nasıl ama çok tatlı değil mi? Kulaklarım da bir toka mı bulup taksak? Bakalım toka var mı? Toka kulaklıkların yanında yok. Toka nerede? Toka toka. Toka. Ne? Ha, bu farklı bir şey. Çanta. Gözlük. Gözlük olarak çok tatlı ama takmayacağım bugün. Evet. Toka bulamadım. Saçımı değiştireceğim. Saçımı şöyle yapalım. Böyle. Böyle mi yapsak, böyle mi? Böyle. Hadi şimdi gidelim.
Aa, akşam olmuş. Olsun. Biz gelin çıkalım dolaşalım. Koşalım koşalım koşalım. Nereden gideceğiz ya? Saat kulesine. Buradanmış. Kapısının hemen karşısından gidiyoruz. Aa, benim evim de orasıymış. Hemen yanındaymış arkadaşlar. Aa, gökyüzünde kocaman bir Hello Kitty var. Ve tokaları. Ay, nereye gidiyorum ben? Koşalım koşalım koşalım. Arkadaşlar şu an benim param arkadaşlar 5550 TL. Onda elmasım var. Ben bir tane araba alacağım. Ya da almayayım. Şimdi gidelim, burada kıyafetler varmış. Üstünü değişsek mi? Beğenmedim. Bakayım sen ne kadarsın? Vazgeçtim. Şimdi nereye gitsek? Kuaföre gitmeyelim. Saçlarımızı yaptırdık zaten. Ay, çıkamadım. Robota gidelim arkadaşlar, oyun oynayalım. PKX. Ben de basayım.
Arkadaşlara sordun mu? Bu oyunu oynayan var mı?
Arkadaşlar bu oyun oynayan var mı? Yorumlara yazsın.
Bu arada
Like atıp abone olmayı unutmasın.
ki böyle videoların devamı gelsin, değil mi Günay?
Evet. Böyle videoların devamlı gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi girelim bakalım. Oyun oynayacağız. Parkura girdik arkadaşlar. Parkur yapacağız. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Girdik. Girdik. Hadi bakalım. Parkuru yapalım. Arkadaşlar siz bu parkuru oynadınız mı? Oynadıysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Çabuk çabuk. Koşalım hemen buraya bir tıklayayım. Ah, bu olmadı. Neyse ben açık yerden gideyim. Koşalım koşalım. Acaba kaçıncı olacağım arkadaşlar? Siz burada kaçıncı olduysanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bir kişi bile varmış hemen. Yaklaşanlar olmuş. Ne çabuk yaklaşanlar olmuş ve varan olmuş. Ben hemen şöyle koşayım. Bit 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 Ya hayır ya. Arkadaşlar olamaz. Yetişemeyeceğim galiba. Ben önce hep olmak istiyorum ama olamıyorum. Sizler ilk giden oldunuz mu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben hemen gitmeye çalışıyorum ama benden önce gidenler olmuş. Bile yani ben geç kalmışım. Ah kafamı çarptım. Koşalım. Ay olmadı. Bu ah bu da olmadı. Bu ah bu da olmadı. Ay bu da olmadı. Ay bu olsun bari. <laughs> Arkadaşlar geldim. Evet. Ben kaçıncı olmuşum? Paramızı alalım. 300 TL aldık. Yani bu kadar koştum 300 mü aldım arkadaşlar? Olmaz böyle bir şey. Kaçıncı olmuşum bakalım. 10'uncuyum arkadaşlar. Hayır ya. 10'uncuyum. Diğer taraftan bakalım. Burada da 10'uncuyumdur kesin. Bakalım. Yani burada gözükmüyorum. <laughs> Gözükmüyorum arkadaşlar. Biz gidelim en iyisi. 10'uncuymuşuz. Çok üzüldüm. <laughs> Neredeyim ya? Bulutların üstünde çıktım. Buraya gidelim. Burada başka şeyler var mı? Aa, bunları da oynayabiliyoruz. Bakalım neymiş. Oynayalım. Bu neydi? Anlamadım. Ne? Aa, 25 TL verdi arkadaşlar. İyi para aldık. Şimdi gidelim. Buradan 325 TL aldık. Acaba araba alıp arabayla dolaşsak mı? Gidelim araba alalım, arabayla dolaşalım arkadaşlar. Aa, giydirme oyunu. Giydirme oyunu oynayalım. Burada da 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Giydik. Bakalım ne giydirelim. Bura neresi ya? Bu ne? Ha. Bana diyor diğer oyuncular bekliyor. Bu neresi? Anlamadım bir şey. Ah, ne oldu ya? Ah, ne oluyor ya?
Ne yapalım? Anlamıyorum. Parkuru mu geçmeliyiz? Ben oynayamıyorum. Ben oynamak istiyorum. Oynayamıyorum ya. Şaka gibi. Ne oldu arkadaşlar ya? Başladı diyor. Da ne başladı anlamıyorum. Ben neredeyim ya? Ben çıkmak istiyorum bundan. Çık. Al. Ne aldım? 370 TL aldım ama hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Güzel. 320, 600 kaç oldu param anlamadım. Evet arkadaşlar, ben çok yoruldum, artık eve gidiyorum. Arkadaşlar biz eve gidiyoruz ama. Eve gidelim. Evet. Eve gidip hemen üstümüzü değişip uyuyalım. PKX. Ne oldu ya? Heh. Şimdi üstümüzü değiştirelim. Pijama giyelim. Pijama olarak arkadaşlar ne giysek? Pijama olarak. Şunu giyelim. Altına da şort giyelim. Ayakkabılarımızı tabii ki çıkaralım. Çıkartalım. Evet. Ay saçımızı açmayı unuttuk. Hemen saçımızı açalım. Hemen saçımızı açalım. Hadi. Ne oldu arkadaşlar? Ay yanlış yere girdim. Saçımızı hemen açalım. Evet arkadaşlar, şimdi hazırız uyumak için. Önce köpüşümüzü yatıralım. Sonra biz yatalım. İyi geceler arkadaşlar. İyi geceler arkadaşlar. Nerede ya? Köpüş nerede? Köpüş. İyi geceler. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Goodbye.